Merhaba arkadaşlar, gelecek bölümde hikaye, Hançer'in aldığı o küçük ipucunun hayatını tamamen sarsmasıyla devam edecek. Hançer, yaşadığı acıların, yalnızlığının, annesinden koparılışının ve kaderin acımasız kararlarının bir tesadüf olmadığını, aksine planlı bir oyunun parçası olduğunu ilk kez tüm ağırlığıyla hissedecek. Hasret'in sessiz bakışları ve yarım kalan cümleleri, Hançer'in içinde onu kendi gerçeğinin peşine düşmeye zorlayan büyük bir fırtına koparacak. Bir yandan Efe Han'ı sımsıkı kucaklarken, diğer yandan geçmişinin kapılarını aralayacak cesareti toplamaya çalışacak. Cihan ise Hançer'in bu ruh halini fark ederek ilk kez sadece bir evlat ya da bir iş insanı gibi değil, gerçek anlamda bir eş ve bir baba olarak onun yanında duracak. Açıkça Mukadder'in karşısına çıkıp, Hançer ve oğlunun artık kimsenin siyasetine ya da intikam oyunlarına alet edilmeyeceğini ilan edecek. Ancak bu çıkış, Mukadder'in içinde sakladığı vahşeti tamamen ortaya çıkaracak. Gücü kaybetme korkusu, evden gönderilmenin aşağılanması ve Sıla'nın zehirli fısıltılarıyla birlikte Mukadder geri dönüşü olmayan bir adım atmaya karar verecek. Efe Han'ı Hançer'den koparmak için son bir hamle yapacak ve bu hamle konakta adeta kıyamet koparacak. Aynı zamanda Sıla, Hançer'in aklını karıştırmak için annesinin kimliğine dair yarım gerçekleri ve çarpıtılmış bilgileri bilinçli olarak yaymaya başlayacak. Bu durum, Hançer'i bir yandan gerçeğe yaklaştırırken, diğer yandan derin bir zihinsel karmaşanın içine sürükleyecek. Metin ise ilaçlarla ilgili dosyada çok kritik bir kanıta ulaşacak ve artık bu komplonun tüm izlerinin Mukadder'e çıktığından emin olacak. Ancak elinde kesin delil olmadığı için sessiz kalmak zorunda kalacak ve bu sessizlik onu içten içe yakacak. Bastırdığı bu öfke, yıllardır biriken hesaplaşmayla birlikte onu Mukadder'in karşısına dikilecek noktaya getirecek. Öte yandan Beren, son anda yaptığı hukuki bir hamleyle Sıla'nın şirket üzerinden kurduğu oyunu bozacak. Bunun üzerine Sıla, artık savaşın iş dünyasında değil, Hançer'in kalbinde verileceğine karar verecek. Esma ile Mukadder arasında yıllardır süren soğuk savaş, bu bölümde açık bir cepheye dönüşecek ve iki kadın da birbirlerinin sırlarını herkesin önünde açığa vurmanın eşiğine gelecek. Bu büyük çatışmanın ortasında Hançer, duyacağı tek bir cümleyle adeta donup kalacak ve gerçek annesinin çok yakın olduğunu hissedecek.
Bölümün sonunda Hasret'in gözlerinden süzülen yaşlar ve verdiği son ipucu izleyiciye asıl büyük sırrın henüz ortaya çıkmadığını net bir şekilde hissettirecek. Konaktaki güç dengeleri tamamen değişmiş olacak. Mukadder kontrolü kaybetmiş, Sıla daha da tehlikeli hale gelmiş olacak ve Hançer ilk kez bir kurban gibi değil, mücadele etmeye hazır bir kadın olarak karşımıza çıkacak. Ve bölüm şu güçlü mesajla sona erecek. Asıl fırtınanın başladığını ilan eden o sessizlik, konağın duvarlarına çöktüğü anda Hançer olduğu yerde kala kaldı. Çünkü Hasret'in gözlerinden süzülen yaşlarla birlikte verdiği o son ipucu artık sadece bir ima değil, Hançer'in ruhuna saplanan keskin bir şüpheydi ve bu şüphe onu geçmişine doğru geri çekiyordu. Hançer, annesiz büyümesinin, her adımda yalnız bırakılmasının ve her defasında yanlış insanlara güvenmesinin arkasında bilinçli bir el olduğunu ilk kez bu kadar net hissetti. Efehan'ı kucağına alıp odasına çekildiğinde ellerinin titrediğini fark etti. Çünkü artık korktuğu şey Mukadder ya da Sıla değil, ortaya çıktığı anda tüm kimliğini değiştirebilecek olan gerçekti. Diğer yanda Cihan, Hançer'in arkasında kapının önünde duruyor ve her şeyi hissediyordu. Hançer'in acısının sadece bugüne ait olmadığını, yıllar içinde birikerek büyüdüğünü ilk kez bu kadar derinden anladı ve o an içinden bir karar verdi. Artık sessiz bir seyirci olmayacaktı. Aynı sırada aşağıdaki salonda Mukadder oturduğu koltukta kontrolünü kaybetmişti. Yüzünde yıllardır taşıdığı o kibir değil, Hasret'in gözlerinin yeniden canlandırdığı ve yıllardır toprağa gömdüğünü sandığı hikayenin yarattığı korku açıkça okunuyordu. Mukadder hiç vakit kaybetmeden Sıla'yı aradı ve lafı dolandırmadan oyunun elinden kaydığını, Hançer'i tamamen kırmadıkları takdirde her şeyin ortaya çıkacağını söyledi. Sıla ise soğuk bir kahkahayla Hançer'i yıkmak için gerçeğe değil, yarım bir gerçeğe ihtiyaç olduğunu söyledi ve hemen Esma'nın geçmişiyle ilgili çarpıtılmış anlatıları yaymaya başladı. Bu sırada Metin, ofisinde dosyaları karıştırırken aniden durdu. Çünkü bir tıbbi rapor, aylardır aradığı o eksik parçayı yerine oturtmuştu. Bu, Mukadder'in yıllar önce tedavi adı altında kullandırttığı ilacın ta kendisiydi ve Metin artık bunun bir ihmal değil, bilinçli bir plan olduğundan emindi. Ancak sorun şuydu ki, elindeki kanıt henüz mahkeme için yeterli değildi. Bu çaresizlik Metin'i içten içe yakıyor, şimdi konuşursa Mukadder'in her şeyi yok edeceğini bilmesine neden oluyordu. Tam o anda Esma, sessizce Mukadder'in karşısına geçti ve sesinde ilk kez korku değil, meydan okuma vardı. Artık daha fazla yalanın yükünü taşımayacağını açıkça söyledi.
Bu sözlerle Mukadder'in sabrı taştı ve ağzından çıkan bir cümle onun yapacağı en büyük hataya dönüştü. Hançer üst katta bu sözleri duymadı ama aşağıdaki atmosfer tamamen değişmişti. Cihan salona girdiğinde bunun artık basit bir aile kavgası olmadığını, herkesin geçmişinin peşini bırakmadığı bir savaşa dönüştüğünü fark etti. Herkesin önünde açıkça konuşarak bundan sonra Hançer ve Efehan olmadan hiçbir karar alınmayacağını ilan etti. Bu sözler Mukadder'i son hamlesini yapmaya itti. Çünkü Hançer'in doğumuna dair asıl gerçeğin yazılı olduğu dosyanın çıkarılması talimatını verdi ve o dosya yerinden oynadığı anda hikaye kimsenin yara almadan ilerleyemeyeceği bir geri dönüş noktasına ulaşmış oldu. Mukadder'in yıllardır kilit altında tuttuğu o dosyanın adının bile konaktaki havayı değiştirmesiyle birlikte her şey daha da hızlandı. Çünkü bu dosya sadece Hançer'in doğumuna dair birkaç belgeden ibaret değildi. Aksine Mukadder'in yıllar önce verdiği en acımasız kararların, yaptığı karanlık pazarlıkların ve susturduğu vicdanının yazılı kanıtıydı. Mukadder, dosyanın yerinden çıkarıldığını duyduğu anda bunun geri dönüşü olmayan bir eşik olduğunu fark etti ama yine de geri adım atmadı. Çünkü onun için güç kaybetmek, her şeyini kaybetmek demekti. Sıla çoktan kendi planını devreye sokmuş, konağın hizmetlilerinden başlayarak Esma'nın geçmişine dair çarpıtılmış hikayeleri fısıltı halinde yaymaya başlamıştı. Hançer üst katta Efe Han'ı uyutmaya çalışırken aşağıdan gelen uğultuyu, değişen ses tonlarını ve insanların bakışlarındaki tuhaflığı hissediyor ama henüz bunun nedenini tam olarak çözemiyordu. Cihan koridorda durup bir anlığına Hasret'le göz göze geldiğinde Hasret'in yüzündeki pişmanlığı fark etti ve ilk kez onun bildiğinden çok daha fazlasını taşıdığını anladı. Cihan sessizce Hasret'e yaklaşıp "Artık susmak kimseyi korumuyor" dediğinde Hasret'in elleri titredi. Çünkü yıllardır Hançer'i uzaktan korumaya çalışırken aslında onu en büyük gerçekle yüzleşmekten alıkoyduğunu şimdi anlıyordu. Tam o sırada Metin elindeki dosyalarla konağa geldi ve doğrudan Cihan'ı buldu. Metin'in yüzündeki ifade bu kez farklıydı. Bu kez şüphe değil, neredeyse kesinlik vardı. Metin, Cihan'a ilaç raporlarını gösterdiğinde Cihan'ın yüzü karardı. Çünkü bu belgeler Mukadder'in sadece aile içi entrikalarla değil, insan hayatıyla da oynadığını açıkça ortaya koyuyordu. Ancak Metin hala mahkeme için kritik olan son imzaya ulaşamamıştı ve bu imza Mukadder'in elindeydi.
Aşağıda salon giderek bir hesaplaşma alanına dönüşürken Esma ilk kez geri çekilmedi ve Mukadder'in karşısında dimdik durarak "Hançer'in hayatı senin korkuların yüzünden karardı" dedi. Bu söz Mukadder'i çileden çıkardı ve yıllardır bastırdığı öfke patladı. Mukadder, Esma'ya Hançer'i koruduğunu zannederken aslında onu feda ettiğini haykırdı ve bu itirafı farkında olmadan birkaç kişinin duyabileceği kadar yüksek sesle söyledi. Tam o anda merdivenlerde Hançer belirdi. Bu anı kimse planlamamıştı. Hançer, annesinin adının bu kadar açık ve acımasız bir şekilde anıldığını duyunca olduğu yerde donup kaldı. Cihan Hançer'i fark ettiği anda hemen onun önüne geçmek istese de artık çok geçti. Çünkü Hançer'in gözleri Mukadder'e kilitlenmişti ve o bakışta artık korku değil, hesap sorma vardı. Sıla bu anı uzaktan izlerken yüzünde zafer değil, endişe vardı. Çünkü Hançer'in bu kadar doğrudan gerçeğe yaklaşması planların dışına çıkıyordu. Hançer sessizce, "Benim hayatım kimin pazarlığıydı?" diye sorduğunda salondaki herkesin nefesi kesildi. Mukadder ilk kez cevap vermekte zorlandı ve bu tereddüt onun en büyük yenilgisi oldu. Cihan bu noktada açıkça Mukadder'e dönüp "Artık yeter" dedi ve ailesiyle iş arasında ilk kez net bir çizgi çekti. Bu çıkış Mukadder'in kontrolünü tamamen kaybetmesine neden oldu ve o an Sıla'nın kulağına eğilip "Bu kız durdurulmalı" demesi her şeyin daha da karanlıklaşacağının işaretiydi. Hasret gözyaşlarını tutamayıp Hançer'e yaklaşmak istediğinde Hançer geri çekildi. Çünkü artık güvenmek onun için en zor şeydi. Metin bu kaosu izlerken içindeki öfkenin yerini ağır bir sorumluluk aldı. Çünkü artık susarsa suç ortağı olacağını biliyordu. Bölümün sonuna doğru Mukadder'in emriyle dosya gizlice konağın dışına çıkarılmaya çalışılırken Cihan bunu fark etti ve adamlarına müdahale etmelerini söyledi. Dosya bir kez daha el değiştirirken Hançer ilk kez bu savaşın ortasında olmadığını, bu savaşın sebebi olduğunu anladı ve gözlerinde sert bir kararlılık belirdi. Artık kaçmayacaktı, artık susmayacaktı. Çünkü o dosya sadece geçmişi değil, geleceği de belirleyecekti ve herkes bunun farkındaydı. Konağın içinde yankılanan bu sessizlik bir sonraki büyük kırılmanın habercisiydi. Çünkü artık sırlar değil, insanlar parçalanmaya başlamıştı. Konağın duvarlarına çöken o ağır sessizlik, dosyanın bir kez daha el değiştirmesiyle birlikte görünmez bir fırtınaya dönüştü. Herkes aynı anda susuyor ama aynı anda aynı gerçeği düşünüyordu. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Hançer, merdivenlerin başında dimdik dururken, kalbinin attığını kulaklarında hissediyor, az önce duyduklarının ağırlığı omuzlarına çöküyordu.
Annesi sandığı kadının, Mukadder'in, onun hayatı üzerinden kurduğu pazarlıklar bir anda geçmişte kalmış anılar olmaktan çıkıp bugünü zehirleyen bir gerçeğe dönüşmüştü. Cihan, Hançer'in yüzündeki bu değişimi fark ettiğinde, onu bu hale getirenin sadece duyduğu sözler olmadığını anladı. Bu, bir kadının ilk kez kendi hikayesinin başkaları tarafından yazıldığını öğrenmesiydi. Mukadder ise salonun ortasında yıllardır alıştığı o mutlak hakimiyet duygusunun ellerinin arasından kayıp gittiğini hissediyor ama geri çekilmek yerine daha da sertleşiyordu. Çünkü onun dünyasında durmak yenilmek demekti. Sıla, olan biteni uzaktan izlerken planlarının bu kadar hızlı dağılmasına öfkeleniyor ama asıl korkusu Hançer'in susmayacak olmasıydı. Çünkü Hançer konuşursa herkesin maskesi düşecekti. Metin, dosyanın izini gözleriyle takip ederken artık bu davanın sadece bir meslek meselesi değil, vicdan meselesi olduğunu biliyor. Eğer şimdi durursa, yıllardır eleştirdiği herkesle aynı safta duracağını hissediyordu. Hasret, köşede sessizce ağlarken Hançer'e yaklaşamamanın acısını yaşıyor, onu korumak isterken aslında en büyük zararı verdiğini kabullenmenin ağırlığıyla nefes almakta zorlanıyordu. Mukadder'in adamları konağın dışına doğru hızla ilerlerken, Cihan'ın tek bir bakışıyla durdurulmaları, konağın içindeki güç dengelerinin değiştiğinin sessiz bir ilanı gibiydi. Cihan artık sadece izleyen değil, müdahale eden taraftaydı. Hançer yavaş adımlarla salona indiğinde herkesin bakışı ona çevrildi ve o an Hançer ilk kez kendini savunacak bir çocuk değil, hesap soracak bir kadın gibi hissetti. Gözlerini Mukadder'den ayırmadan titremeyen bir sesle "Bunca yıl bana bakarken yüzüme nasıl baktın?" diye sordu ve bu soru, Mukadder'in en iyi sakladığı duvarlarda bile derin bir çatlak açtı. Mukadder cevap vermek yerine susmayı seçtiğinde, bu sessizlik her şeyden daha fazla şey söylüyordu. Çünkü inkar edemediği bir gerçeğin karşısındaydı. Cihan Hançer'in yanına geçip sessizce elini tuttuğunda bu sadece bir destek değil, açık bir taraf seçmeydi ve bunu gören Mukadder'in gözlerinde ilk kez kontrolsüz bir korku belirdi. Sıla, bu yakınlaşmanın konağın içindeki tüm dengeleri altüst edeceğini fark edip aceleyle Metin'e yöneldi. Ama Metin'in bakışları bu kez kararlıydı. "Artık geç," der gibi başını çevirdi. O an Hançer, Efe Han'ı düşündü. Bu gerçeklerle büyümesine izin vermeyeceğine dair içinde sessiz bir yemin etti ve bu yemin onu geri dönülmez bir yola soktu. Mukadder, son bir hamleyle her şeyi toparlayabileceğini sanarak soğuk bir sesle "Bu evde olanlar bu evde kalır," dedi. Ama kimse bu söze eskisi gibi inanmadı.
Çünkü artık sırlar korunmuyordu, sırlar çözülüyordu. Konağın pencerelerinden içeri sızan gece karanlığı, içerideki yüzleri daha da sertleştirirken herkes aynı şeyi hissediyordu. Bu sadece bir başlangıçtı ve asıl savaş şimdi başlıyordu. Hançer'in gözlerindeki kararlılık, Cihan'ın sessiz desteği, Metin'in vicdanla verdiği mücadele ve Mukadder'in çözülmeye başlayan imparatorluğu, hepsi geri dönüşü olmayan bir yolun kapısında duruyordu ve o kapı bir kez aralandıktan sonra artık kimse onu kapatamayacaktı.